Sincaplar nasıl üzerine fırladı anlayamadım. Bir saniye bekle, bir sakız alayım. Çok iyi. Ah, bir tane daha var. Harika, bana mı? Teşekkürler. Hmm, bol meyveli ve leziz. Bir balon şişireyim. Bayağı iyi. Madem öyle, ama onu kesinlikle geçerim. Gördün mü? İşte asıl güzel balon buydu. Hadi, hadi, hadi. Daha büyük, büyük, daha büyük. Ah, bir şey oluyor. Balonların içinde uçuyoruz. Ah, bu da ne? U F O mu? Oh, bizi bir meydan okumaya getirdi. Hey, bir meydan okumada olduğumuzu sanmıştım. Burada hiçbir şey yok ki. Ne yapmamız gerekiyor? Bilmiyorum. Hey, şu parlayan ışık da ne? Aa, bu bir seçim çarkı. Galiba bunu çevirmemiz gerekiyor. Pekala, önce ben çevireyim. Oo, kırmızı sakız geldi ve şimdi de kırmızı sakız ortaya çıktı. Deneyeceğim için çok heyecanlıyım. Aa, eğlenceli küçük parçalara benziyor. Tamam, şimdi bir tadayım. Bak bak bak, yanaklarımı kırmızı yaptı. Benimki de öyle. Tekrar çevirelim. Bu sefer pembe geldi. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Aa, pembe sakızdan pamuk şeker çıktı. Eminim tadı muhteşemdir. Hmm, tadı da tıpkı pamuk şeker gibi. Aa, bir şeyler oluyor. Aa, bu da ne? Aa! Şekerlemeden bir Noel Baba gibisin. Bakalım bana ne çıkacak. Güzel, mor sakız. Bundan sakal çıkmayacağına eminim. Küçük üzüm şekerlemelere benziyorlar. Pekala, işte başlıyorum. Hmm. Vay canına, bu mor sakız nefis. Bak, saçım mor oldu. Şahane. Sana çok yakıştı. Ben de mor saç istiyorum. Ha? Siyah sakız. Bu da ilginç. Yaban mersini gibi görünüyor. İşte deniyorum. Acaba tadı nasıl? Vay canına, öyle sihirli bir tadı var ki. <laughs> Aman, dişleri simsiyah oldu. Galiba en kötü sakızları sen seçiyorsun. Mavi sakız geldi. Bana yine güzel bir şey vermeli. Hah, bu sakız neden beyne benziyor? Rengi mavi bile değil. Şey, bayağı jölemsi gibi bir sakız. Aa, bu tadına baktığım en güzel şey.
Ha? Orada ne oluyor? Aa, şu maskeyi çıkarayım. <laughs> Nasıl da inandı, çok komik. Hadi birlikte açalım, hazır mısın? Ha? Yine mi? Burada hiçbir şey yok. Bekle, yine ışık belirdi. Vay canına, bunlar çok büyük. Gördüğüm en büyük sakız. Önce sen seninkini aç. Tamam, başlıyorum. Aman tanrım, buna inanabiliyor musun? Çok büyük. Beni çok kıskandığından eminim. Vay canına, gerçekten kıskandım. Ah, ah hayır, düşürdüm, yuvarlanıyor. Of, şaka mı bu? Sanırım bu açılan sakızı toplamam lazım. Bir dakika, niye kıskanıyorum ki? Benim de sakızım var. Ee, bu şey de ne? Benimkinden de sakız çıkacağını sanmıştım. Sanırım bir deneyeceğim. Uf, <laughs> bu yapışkan vıcık vıcık bir şey. Vay canına, bayağı esnek. Bu şey yeniliyor mu? Ee, belki şöyle hemen bir koklarsam. Iı, çok kötü kokuyor. Ben şimdi bununla ne yapacağım? Aa, bununla oynamak çok eğlenceli. Uf, sonunda sakızımı geri sardım. Aa, sen de kimsin? Ne? Asıl sen kimsin? Bir saniye. Yanlış meydan okumaya gelmişim, pardon. Nerede olduğuma inanamayacaksın. Aslında açıklaması çok uzun sürer. Tamam, gerçi döndüğüne sevindim. Yaşasın. Sıradaki meydan okumaya hazır mısın? Yaşasın. Bir sürü tüp sakızımız oldu. Aklımıza gelebilecek her tatta sakız var. Ben bununla başlayacağım. Birazcık sıkacağım ve bir ısırık alacağım. Vay canına, çok iyi. Biliyorum, hepsi iyi. Bir saniye. Benden daha büyük bir balon şişirebileceğini düşünüyorsun. Başla. <laughs> Bunları çok hızlı çiğneyeceğim. Nasıl yani? O kadar çok el nereden çıktı? Aa, çünkü ben kazanacağım işte böyle. Eh, seni hileci seni. Şimdi balonumu şişirmeliyim. Ee, sakız bütün yüzüme yapıştı. <laughs> Çok şapşal görünüyorsun. Tamam, başlıyorum. Balonum bayağı iyi gidiyor.
Oo, gitgide daha da büyüyor. Bu kadar sakızı nasıl temizleyeceğim? Vay canına, yukarısı çok güzelmiş. Acaba ne kadar yükseğe çıkabilirim? Buradan her şeyi görebilirmişim gibi geliyor. Hey, kalk şuradan seni aptal kuş. Kış kış. Ah, hayır, hava iniyor ve aşağı düşüyorum. Ay, her yerden sakız çıkıyor. Hey, o nereye gitti? Ah! Sen nereden düştün? Gökyüzünden mi? Öyle yüksekteydim ki. Olamaz, başıma ne geldiğine inanamayacaksın. Tamam, son meydan okuma hazır mısın? Aa, spagetti sakıza benziyor. Vay canına, bu çok güzel. İyi ki çatalımı getirmişim. Pekala, bir deneyeceğim. Ha? Sanki bir şeyler değişmiş gibi geliyor. Oo, bana bak, çok şık oldum. Selam, sahiden şık görünüyorsun. Gerçekten şık. Ah, unutuyordum. Bunları sana getirdim. Bana mı? Gerçekten mi? Geleceğimi nereden biliyordun? Vay canına, çok hoş kokuyorlar. Hey, beni duyabiliyor musun? Hey! Ne tuhaf şeysin. Şey, sıra spagetti sakızımı denemeye geldi. Hmm, siyah sakızın bana bir faydası olmamıştı. Hey, dahiyane bir fikrim var. Ya bunlar makarna değil de yünse? Ne sihirli bir gün. Neredeyse bir hayalim gerçek olmuş gibi. Ah hayır, ağzım kokuyor mu? İyi değil. Beni kurtaracak tek şey sakız. Hızlıca çiğnemeliyim. Ha? Ne oldu? Buraya nasıl döndüm? Um, sen öyle ne yapıyorsun? Aa, gerçekliğe geri döndün. Ben de bir atkı örüyordum. Ama sakızla ördüğüm için yenebiliyor. Hmm, çok lezzetli. Atkımdan bir ısırık almak ister misin? Aa, evet. E, tamam, ne de olsa her zaman yenilebilir giysi bulamazsın. Vay canına, haklısın. Gerçekten iyi. Bu sakızların en çok hangisini denemeyi istiyorsun, yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bunun gibi daha birçok harika video seyretmek için kanalımıza abone ol.